Kızlar, bugün size çoktan yorumlayacağım dediğim bir kreme yorum bırakmak istiyorum. Çünkü söz verdikten sonra sözümü tutmak gerekiyor. Yalancı olmak istemiyorum. Bu kremi 2 haftadır kullanıyorum. BB krem. Bunu alma sebebim gözenekleri tıkamaması, cilt tonu eşitliği sağlaması, cilde nemli görünüm vermesi. Bu özellikler için ben bunu aldım. Aslında içinde güneş koruma faktörü de var 36. Ton eşitleyici güzel bir krem, hafif yapıda. Çünkü her gün makyaj yapan birisi olarak yani ağır kremler kullanıyorum ve bunlar sonuçta yani cildinizde gözenek tıkanma yapıyor, sivilcelenme yapıyor. O yüzden hafif bir şey istedim. Bunu arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Güzel bir kremmiş, denedim. Hatta 2 gece yüzümü yıkamadan bununla uyudum bile. Yapısı hafif olduğu için gözeneklerde tıkanma, sivilcelenme falan yapmadı. Sürdüğümüz zaman cilde nemli görünüm, ışıltı veriyor. Cilt tonunu eşitliyor. Ama bu kremin iki rengi var. Biraz açık olanı var ve bendeki olanı şu biraz koyu olanı. 23 numaralı olanı. Ben biraz esmer olduğum için, bir de sarı bazlı olduğum için biraz beyaz gibi göründü. Ama bu sorun değil. Şöyle bir pastelin bronzlaştırıcısını kullanarak, ikisini biraz karıştırarak hafif sarı tonu elde edebilirim. Mesela pembe tonluysanız ya da gri tonluysanız size bu çok iyi gelecek bu ton 23 numarası. Ben biraz sarı bazlı olduğum için yüzüm biraz beyaz, boynum biraz sarı kaldı ama cilt tonunuza uyum sağlıyor belli bir derecede. Şimdi sürelim ve bakalım. Şu an cildimde sadece nemlendirici kremim var. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Siz isterseniz süngerle kullanın, fırçayla kullanın, hiç fark etmez. Ben parmakla kullandığım için şöyle yayılış şeklini göstereceğim. Sürülmesi çok hafif, böyle nemli, güzel yapısı var. Cildinizde sağlıklı böyle parlama, renk eşitliği sağlıyor. Şimdi gördüğünüz gibi yüzümün bir tarafına uyguladım. Renk eşitliği sağlıyor, nemli, sağlıklı görünüm veriyor. Ama ben sarı bazlı, sarı ciltli birisi olarak boyunla yüz arasında biraz fark oldu. Şimdi bu tarafıma şu pastelin bronzlaştırıcı etki veren bronzerini süreceğim. İkisini karıştıracağım ve bu tarafa deneyeceğim. Bu ürün aslında mesela vücudunuzu bronzlaştırdığınız zaman, otobronz kullandığınız zaman yüzünüzü otobronz kullanamıyorsunuz. Çünkü gözeneklerde tıkanma, siyah nokta oluşumu yaptığı için yüzünüze otobronz kullanamadığınız zaman bu ürün yüzünüze sürülüyor. Renk eşitliği sağlamak için vücudunuzla. Güzel bir ürün aslında. Şimdi ikisini karıştırıp bu tarafıma uygulayacağım. Gördüğünüz gibi cildimin bu tarafına bu BB kremin kendisini uyguladım. Bu tarafıma pastelin bronzlaştırıcısıyla karıştırarak elimde uyguladım yüzüme.
Bence bu boyun ve yüz bölgemde çok fark olmadı. Şimdi bronzlaştırıcı karıştırdığım için. Siz isterseniz başka fondöten olsun, bb krem olsun, biraz koyu renkli olan, onunla karıştırabilirsiniz eğer size biraz açık geliyorsa. Ama dediğim gibi pembe bazlı, gri bazlı, yani cilt alt tipleri var. O renklere uygun olur. Ama benim gibi sarı bazlıysanız biraz açık kalabilir diyebilirim. Bu tarafımda fondötenin kendi hali, bu tarafımda bronzerle karıştırılmış hali. Şimdi havalar güzel. Şimdi birazdan dışarı çıkacağım. O yüzden hafif bir makyaj yapayım ve sonuca öyle bakalım. Şöyle, ben sözde hafif makyajımı bitirene kadar gün gitti bile. Odanın ışığı değişti. Neyse, şöyle bir hafif bir makyaj yaptım. Şimdi dışarıya çıkacağım. Hava zaten güzel. Sonuç olarak tavsiye ediyorum. Gözenekleri tıkamıyor. Sivilcelenme yapmıyor. Sağlıklı, parlak, canlı bir görünüm veriyor. Renk tonunu eşitliyor. Güzel nemlendiriyor. Güneş koruma etkisi var. Tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer benim gibi her gün makyaj yapan birisiyseniz, yani cildiniz zarar görmemesini isterseniz kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir ürün. Yeniki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.